O zaman bir selamla başlayayım. Merhaba, ben Onur Yaşar. Adesso'da DevOps takımında Senior DevOps Engineer olarak çalışıyorum. Kasım sonunda üçüncü yılımı tamamlamış olacağım Adesso'da. Şöyle kesişti. Ben Adesso'ya gelmeden önce bir butik firmada nokta net Developer olarak çalışıyordum. Bir yerden sonra DevOps tarafına ilgim kaymaya başlamıştı o zamandan. Başvurdum. Görüşmeler yapıldı. O görüşmeden sonra şirkete dahil oldum ben de. Junior App Support olarak başladım. Orada üç projeyle ilgileniyordum ben. Ticket sistemindeki ticketları alıp onlar üzerinde ilk başta bir workaround varsa kendimiz onları bulmaya çalışıyorduk. Eğer backend'e ilgilendiren bir konuysa direkt developerlarla iletişime geçiyorduk. Şirkete geliş amacımdan birisi zaten DevOps'ta ilerlemekti. Zaten öncesinde benim DevOps ilgim vardı. Burada Fırat Yaşar'ın leadliğinde bu yönde kendimi geliştirmeye başladım. Pozisyon değiştirme sürecinde beni etkileyen ana faktörler DevOps'taki teknolojilerin hızlı değişmesi, yaygınlaşması ve daha yeni bir alan olmasından dolayı buraya kayma eğiliminde bulunmuştum. Senior DevOps Engineer olma yolunda belli yetenekler geliştirmem gerekiyordu bu konuda. Bunlardan birisi yeni tool'ların sadece dokümantasyon kısmını okumak değil, bunları bir şekilde kendi bilgisayarımda, kendi lokalimde bunları implement etmekti. Olabildiğince fazla makale okumaya çalıştım. Olabildiğince fazla doküman okumaya çalıştım. İletişim kurma becerisi de gerekiyor bence. İngilizce ile aram iyiydi her zaman. Onun da faydası oldu. Ya ben onlara aslında zorluk gözüyle bakmıyorum. Teknolojiyi bayağı haşır neşirdim yıllardır. Bir teknoloji addict diyebilirim kendime. Sadece yazılım ya da donanımla ilgili değil, yani komple bütün teknolojilere ilgim var. Ben akşamları ve hafta sonları kendime gelişime vakit ayırıyorum. Eğitim tamamlamak, konferanslara katılmak, olabildiğince doküman okumak, ben keyif alıyordum bunları yaparken. DevOps'a geçtikten sonra bunları yapabildiğimi hem kendime hem de etrafındaki insanlara göstermek benim için başarıydı. Kubernetes tarafında sertifikalar var. Onları elde etmek de bir başarı olarak sayılabilir. İletişimim de güçlü olduğu için çabuk adapte oluyorum ve ekiplerle hızlı bir şekilde çalışmaya başlayabiliyorum. Bir cloud teknolojileri, uygulamanın çalıştığı ortamlar. Bütün projeleri seviyorum ben. Proje ayırt etmiyorum ben bu arada. Projedeki bütün arkadaşlarımı da sevdiğim için hepsinin ayrı güzellikleri var. Cloud üzerinde mesela A W S'te çalışmak, Azure'da çalışmak, Google Cloud'da bir şeyler öğrenmek. Bunlar da benim ilgimi çeken taraflar. Öncelikle gerçekten çok okumak gerekiyor. Çünkü DevOps'taki teknolojiler çok hızlı değişiyor. Sadece eğitim almak yetmiyor. O yüzden bunları uygulayabilecekleri bir ortamları olması lazım. Elini kirletmeden öğrenemiyorsun. Bir proje çalışıyorsun, hata aldın. Bu hatayı hızlı bir şekilde elimine etmen gerekiyor. Bunları da dediğim gibi lokalinde daha önce yaşamış olman bir tecrübe katıyor sana. R S S'leri toplayıp Feedly diye bir uygulama var. Onun içine ekleyebilirler. Oradan da günlük olarak ya da haftalık olarak rutinlerine katabilirler. Eğer isteyen olursa ben yardımcı olurum. Benim halihazırda bir R S S feed'im var.
Öncelikle Adesso'da iletişim çok güçlü. Ben üç senedir buradayım. Toksisiteyle yakından uzaktan bir şey duymadım. Hiç tanımadığınız bir insana selam verdiğinizde sanki bir iki yıldır birlikte çalışıyormuşsunuz gibi bir tavırla karşılaşırsınız ve bu bayağı güzel bir şey. Eğer siz gerçekten çalışıyorsanız hakkınız veriliyor. Hakkınızı kovalamanıza gerek yok Adesso'da. Belli başlı cloud provider'larda yetkinlik kazanmalarını öneririm. Özellikle Kubernetes tarafında biz çok yoğun çalışıyoruz. Orayla ilgili kendini geliştirmeyi tavsiye ederim. Hem DevOps tarafında yetkin olan hem de development background olan arkadaşların hem Java development tarafında kendilerini hem de DevOps tarafında kendini geliştirmelerini tavsiye ederim. Ayrıca bir scripting dili öğrenmek onlar için iyi olacaktır diye düşünüyorum. Bayağı bir artı yönü var. Birden fazla domainle iletişim kurmanız gerekebiliyor. Junior arkadaşlarla ilgilenmek gerekebiliyor. Onların gelişimini takip etmeniz gerekebiliyor. Bunlar bence pozitif yönler. Eğer zaten DevOps takımındaysanız, bizim takımdaysanız genelde her şey pozitif oluyor. Böyle bir övmüş olayım kendi domainimi.